Bel ağrısında en çok öyle zannedilse de bel fıtığı tüm bel ağrılarının yüzde beşini oluşturur. Beldeki ana ağrı mekanizmasının büyük sıklığı mekanik bel ağrısıdır. Vücudumuzu ayakta tutabilmek için omurgamız büyük bir taşıyıcı kemik görevini üstlenir. Aynı zamanda içinde taşıdığı omurilik de ağrıyı çok hızlı bir şekilde beyne iletirken bel ağrımızı çok şiddetli hissederiz. Bacak gibi iki tane değil, sadece tek olduğu için her harekette yatarken, otururken veya hareket pozisyonları değiştirirken omurganın aktif iştiraki gerektiğinden bel ağrısı günlük hayatta hayat konforunu oldukça olumsuz etkiler. Mekanik bel ağrısında bel ağrısını oluşturan kas spazmı ya da eklemlerdeki rahatsızlık, faset eklemlerin zorlanması, kilitlenmesi veya bel çevresindeki diğer mekanik yapıların tek tek değerlendirilmesi gerekmektedir. Bel ağrısında varsa sinir sıkışması, yoksa bu eklemleri oluşturan, bu belin hareket kapasitesini oluşturan bu bütünlüğün tekrar korunması en önemli tedavi direğidir.